Diyarbakır deyince bir avuç toprak aklıma gelmiyor. Evet, doğduğum topraklardır, seviyorum. Ama gitsem, Ankara'da da yerleşsem, Ankara'da da aynı toprak, orada da yaşarım. Gitsem herhangi bir ilde de bunu yaşarım, yaparım. Antep'te de yaparım. Ama bu memlekette doğduk. Yakınlarımız, daha çok tanıdıklarımız, çevremiz hep bu şehirde. Kendimiz bir şeyler yapabiliyorsak onlara hizmet edelim. Onlara hizmet edelim, onlara da faydamız olsun. Diyarbakır yoksulu çok olan bir yerdir, fakiri çok olan bir yerdir. Biz de burada doğduk, burada başladık. Ve mümkün olduğu kadar, tutunabildiğimiz kadar hizmet edelim diyor.